Moving.
Gördüm galiba adamı da emin olamıyorum. Yok değilmiş adam.
Dağda bir yerde de. Gördüm.
Ne daha oğlum? Şey,
Going in.
Ulan bu silah ne biçim sekiyormuş böyle.
Arkamızda arkamızda adam var. Eksik yine ortada kaldık ya. Aa geliyor. Şuradaki duvarın arkasında.
I'm moving. Deployed.
Düştü o.
Hı.
Öldürdün bunu.
Ben öldürmedim kanki.
Ha, çatıdaki adamlar öldürmüş. Kill bana yazmış.
Çatıdaki kuşlar nerede? Peki ben biraz açıldım. Sniper'la bakacağım. Hala göremiyorum. Hala göremiyorum.
You're losing ground.
Çatıdakiler tüymüş galiba.
Aynen.
Tepesine zırh gördüğüm zırhım yok ya.
Got the drop bag inbound.
Nereden sıkıyor?
Ee, çatı şeyde.
Şuradan bir yerden.
Moving.
Zırhı yok. Benim de yok. Hatta canım da yok benim. Şeyde kapıdan sıktı. Şuradan.
Moving here.
I'm taking fire!
Düştüm. Safe'deyim.
I'm here. Get ready to move.
Vurdun mu adamı?
Aha. O gelen alan mı? Evet.
Evet.
Arabayı alıyorum, basıyoruz. Şu adamdan da parasını alayım. Asiktir, araba yukarıda kaldı.
I'm driving.
Çatıya çıkıyor lan o.
Get to the safe zone.
Bu kulede mi la?
Aynen öyle.
Gördüm şurada.
Moving.
Ben çıkıyorum buna. Sen ona sıksana.
Ee, zırhını aldım.
Benim ayak sesimi duymasın o.
At, atladı atladı atladı.
Alan geliyor.
Arabaya atlayak gidelim.
Ana buradan çıkış yokmuş.
You're losing ground.
Adam geliyor.
Mark out, moving.
Öldü.
Target down!
Tek mi? Sağlam mısın?
Öldürürüm öldürdüm. Sana basacaktım. Baktım yavaş yavaş yürüyor seni binanın şeyinde.
We're in safe zone. Watch for enemy.
Kime sıkıyorsun?
Çok uzaklara dönüyorum kanki. Ta şu karşıda eee E tarafında adamlar vardı.
Moving.
Hmm.
Amına kodumun arabası.
Gördüm.
Aa.
Şurada.
Çıktılar mı?
Contact!
Camdan bakıyordu.
Ben biraz sağımıza solumuza bakayım. Arkamızdaki markette
Contract failed. You're out of time. Vendor here if you need equipment.
adam kaldırmıştı.
Yanına geleyim mi? Ne diyorsun?
Ben biraz açıktayım. Küçük kulübenin arkasından oynuyorum. Anam anam anam.
I'm taking fire!
Ee, yanıma gel istiyorsan kanki.
Nereden sıktı la? Ha şuradalar.
Contact!
Kesiyor.
A W P'li kesiyor.
Of. Ne vurdum be shot.
Düştü mü onu söyle bana.
Şurada düştü bak.
Moving.
Ee, tamam düşürdüm.
Bir daha düşürdüm adamı.
Mark out, moving.
Güzel.
Ben şuradan şunu alayım.
Gas is moving in. New safe zone located.
Sanki ben bu tarafta adamlar var ama.
Evin orada mı?
Vallahi bir tane adam geldi. Çekti, düşürdüm de. Ses geldi yine.
Adamlar gidiyor şurada.
Moving.
Ee, ben şu adamdan zırh yakın mı?
Adam geliyor. Ha sen misin? Bana da bir tane zırh varsa alırım.
Ee, şeyim var ya. Şuradan gireyim alayım iki dakika.
Adamlar mavi işaretimde. on saniyemiz var.
Adamlarda zırh yokmuş da. Gel gel. Ee, iki tane zırh attım buraya.
Gidelim.
Koşmamız lazım.
Önümüzdeki marketten
Gas is moving.
U A V çek. Hızlıca çekebiliyorsan. Çektiğin gibi bas.
Ya şu sağdaki market.
Hı hı.
Get to the safe zone.
Bas hemen U A V.
Kullanayım. Bir dakika.
Aynen.
Allied U A V overhead.
Kullandım.
Oo, şuradalar.
Moving.
Of. Kanki. O adamlar var ya bizim ağzımıza sıçar. Görürlerse ya.
Solumuzda var hemen.
Yerde mi? Tepede mi?
Ha, solumuzdaki uzakta.
Moving.
Şunlar şey tepede.
Kanki. Şu alana bir girelim önce. Şurası.
I'm moving.
Sağımızdaki adamlar ne oldu ya?
Enemy U A V overhead.
Vallahi bilmiyorum ki.
Aslında var ya, şu işaretlediğim yerden oynarız ha.
yirmi altı metre.
Tepedeler oğlum.
Hmm.
Going this way.
Kalan paranı atsana.
Yukarı mı çıkacaksın?
Yok, onlar pusmuştur, bekliyordur.
bir nokta dört metre diyor lan. Bir dakika.
Hmm.
Tam tepemizde ha.
Final deployment is fueling up. Make it quick. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Oo, yine alanı verdi.
Moving.
Vay amına koyayım ya. Ya şu an ikinci katına çıktım.
Friendly drop bag headed your way.
Kapıyı sen mi açtın?
Aha.
Kanki. Biz o circle'a giremeyiz gibi mi geliyor?
Ben şu markete deneyeceğim.
Deneyeceksin yani. Aa.
Kesiyor yukarıda.
Evet de bir önce bir siper alaydın da öyle sıkaydın adama.
Sıkmasam sıkacaktı bana. Şu an safe'im. Self revive alalım.
Bomba, bomba attı.
Gas is moving.
Alana doğru gidiyorum.
Get to the safe zone.
Gördüm adamları.
Gördün değil mi?
Aha.
Sağdan indiler.
Hiç sıkmıyorum. Bana oyna sen.
Geliyorum ama bence onlara da oynama.
Bekliyorum seni.
Going this way.
Biri şurada. Eve girdi.
Moving.
Şu şurada da adam var.
Moving.
Dağın orada.
Orada şurada iki kişi var.
I'm moving.
Solumuza da emin olalım solumuzda.
Dediğim mi?
Biri geliyor mu gelmiyor mu?
Oradaki evde adam var ya.
Going this way.
Ha, oraya girdiler zaten. Şu camdan atladı.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Bomba sallıyorum bir.
Oraya o zaman sola girelim gel.
O önümüzde adam var daha. Çok kötü yerden gidiyoruz. İçerideyim ben.
Armor basıyorum.
Biri düştü.
Less than ten enemies remain.
İkisi de düştü. Ben de düştüm. Kendimi kaldıramıyorum. Kaldırdım.
Nerede diğeri?
Düşürdüm düşürdüm.
Ha.
You're losing
Alan geliyor.
Alan geliyor.
ground.
Şu eve girersek
O ev dolu gibi hatırlıyorum.
We're not out here.
Bak şurada adamlar var.
Regroup in a safe zone.
I'm moving.
Aa, ne oynadım lan?
Güzel. Biri gazda mı kaldı?
Voila, found a ride.
Şuradan sıktılar da gazdakine sıkıyorlar galiba. Kapı açıldı, sen mi açtın?
Ben kapattım. Gördüm şurada.
Moving.
Biri de yukarıda.
Solumuzdakiler daha sıkıntı ama.
Adamı gördüm.
Moving.
O öldü.
Taking fire! Gas is closing in.
Yukarıdan sıktılar bana.
Relocating the safe zone.
İyi, bura full açıkmış.
Five remain. Stay alert.
Şuralardan bir yerden sıktılar.
Moving.
Üç kişi kaldı, hadi. Yapabiliriz.
Şurada.
Going this way.
Bir işaretlediğim yerde.
Going this way.
You're losing ground. Get to the safe zone.
Alan geliyor.
İndiler.
Aa, karşıdalar. Karşımızdalar.
Evet.
Hemen şuradalar.
Soldan giriyorum.
I'm moving.
Sağdan giriyorum. Aa,
It's all up to you now.
Ben de düştüm.
Papaya.
Ah be.
Only five remain. You were close to victory.
İkinci mi?
You fought hard out there. Return to base for debrief.